Siz ya da kardeşiniz 7-8 ay sonra yapılacak olan yerel seçimlerde tekrar aday olarak sahada olacaksınız.
Allah nasip ederse. Neden olmaz?
Kim, siz mi Cevdet Bey mi?
Ya şimdi şöyle, Cevdet Bey bizim inşaat firmamız var. Şimdi yoğun çalışıyoruz.
Daha çok ticarette aktif bu ara.
Daha çok ticarette aktif kendisi. Benden daha iyi bu işlerde Türkiye'de.
Hı?
İnşallah kendisi o işlerle meşgul olurken biz de inşallah siyasetle, Allah nasip ederse aktif siyasette meşgul olmaya
Aktif siyasette
Bağımsız mı peki?
olabilir. Neden bağımsız diyeceksiniz? Ben bağımsızı sever oldum partileri tanıdıkça. Bağımsız işte çok zor. Hayır, kesinlikle zor değil. Bağımsız sadece kendisini iyi ifade etmesi lazım. Bir kitlesi yok, bir partisi yok, hazır bir ekmeği yok. Öyle söyleyeyim size. Partilerin bir altyapısı var. En kötü partiye gitseniz işte 100-200 oyu çıkar. Ama bağımsızın hiç yok. Bağımsızın bütün bilgi ve kesinlikle.
mücadeleyi gerektiriyor.
Ve bu mücadele ruhu da bizde var zaten. Biz bunu 30 yıl Almanya'da yaptık, Avrupa'da yaptık ki Ereğli'de de Allah'ın izniyle Hayder'de yapacağımıza inanıyorum.
O zaman yerel seçimlerde Zeki Dumlu rüzgarı esecek mi diyoruz?
Allah nasip ederse. Allah nasip ederse.
İnşallah.